Merhabalar herkese. Bugün sizleri 1900 yılına götürüyorum. Beyaz taşlarda Mikhail Chigorin var. Siyah taşlarda ise James Mortimer var. Bakalım bu oyunda neler olmuş. Gerçekten ilk gördüğümde çok beğendiğim ve ne oluyor ya burada dediğim bir oyundu. Umuyorum sizler de beğenirsiniz. Beyazlar E4'te başlamış. E5'in devamında at C3 geliyor. At C6'nın devamında ise F4 geliyor. Viyana Gambiti olarak geçen açılış günümüzde üst düzeylerde fazla oynanmıyor ama internette özellikle oynamanızı tavsiye ederim. E çarpı F4 ile James Mortimer kabul etmiş gambiti ve şimdi aslında neler bekliyor, neler bekliyoruz onu anlatayım biraz. At F3 oynamamızı bekliyorum çünkü H4 karesini savunmamız gerekiyor. Nedeni zaten oyunda belli olacak. At F3'ün devamında at F6, D4 ile beyazlar hemen merkeze alabiliyormuş gibi gözükse de önce bir fil B4 ile E4'ü isteriz. Ardından D5 ile gerçekten taktik karşılıklı oyunların olabileceği böyle karmaşık konumlar ortaya çıkabiliyor. Peki oyunda ne oynanmış? Dönelim E çarpı F4 hamlesine. E çarpı F4'e oyunda D4 oynanmış ve bu D4 hamlesi Steinitz gambiti olarak, Steinitz varyantı olarak biliniyor. Ne eksisi var bunun? Vezir H4 gibi bir eksisi var. Vezir H4 oynattığınız zaman bu çapraz özellikle G3 oynamadığınızda inanılmaz tehlikeli olabiliyor, oynayamadığınızda ve artık şahı kaçmak zorundasınız. Mikhail Chigorin şah E2 oynadı. Aslında hiç tavsiye edilmeme sebeplerinden bir tanesi, özellikle yani şöyle diyeyim. At F3'lü oynarsanız yine oynanabilitesi var ama şah E2'li oynadığınız zaman gerçekten çok zor konumlarda kalabiliyorsunuz. Mesela E4'ü neden çıkıyorsunuz siz? Basitçe fili ve veziri çaprazını açmış oluyorsunuz. Ama şimdi o çaprazda E2'deki şah var. Rokunuz da bozuldu. Bakalım beyazlar nasıl bir gelişim izleyecek? Siyahlar nasıl hücumuna devam edecek? Siyahlar D5 ile devam ediyor oyununa. E çarpı D5'e de fil G4 şah. Şimdi şahı kaçmak artık bir çare değil ama at F3 gibi güzel bir gelişim hamlesi var. James Mortimer bu arada bir satranç oyuncusu, aynı zamanda gazeteci ve oyun yazarıymış o zamanlar. Bu hamlesini de gerçekten takdirle karşılıyorum. Uzun rok atıyor. Diyor ki ben C6 atını bırakıyorum. Ben E2'deki at şaha dümdüz saldırıya geçiyorum. D çarpı C6 kabul ediyor Chigorin de bunu. Ve at F6. Hemen kale E8 de değil. Gelişmediği bütün taşları oyuna katmaya başlıyor yavaş yavaş siyahlar. Vezir E1, beyazlarsa alet üstün olmanın getirdiği şeyle diyor ki gel bu vezirleri değişelim. Ben alet üstünüm, yavaş yavaş taşları kırışıp kazanmak istiyorum oyunu. Fakat kale E8, vezir düştü mü? Şimdi Tabii ki şahla veziri aynı dikeye koyduğumuz zaman böyle hamlelere dikkat etmemiz lazım. Ama burada şah D2'de bir çekincesi yok Chigorin'in. Çünkü kale çarpı E1 gibi bir şey oynarsanız at çarpı H4 alacak. Çünkü F3'teki atı da açmazdan kaldırmış oldu. Peki siyahlar ne yapmış burada? Vezir H5, F3 baskısıyla devam ediyor oyuna veziri kaçarak. Aynı zamanda E1 isteği de devam ediyor. Vezir F2, F3 tutuluyor. Fil B4, C3 atı açmazı alındı ve dikkat ederseniz artık at E4 gibi çok güzel bir çatal isteği var. Bunlar neden kaynaklandı? Beyazın biraz da açılışından kaynaklanmış oldu aslında. Siyah taşlar özellikle aleti de feda ettikten sonra beyazın üstüne üstüne gelmeye başladı. Gerçekten fil D3 ile E4 karesi savunulunca da kale E3 geliyor James Mortimer'dan. F3'e kuvvetli bir baskı var burada. Ve CB7. Arada bir C çarpı B7 ile şah çekiyor Chigorin. Buna şah B8. Şimdi burada şah çarpı şah B8 hani hepimizin oynayabileceği bir hamle. Neden? Çünkü B7 piyonu, yani buraya kolay kolay bir at aktarılamadığı zaman, B7 piyonu kolay kolay savunulamadığı zaman bu şah B8 hamleleri yapılıyor. Ve siz bu piyonu kendi piyonunuzmuş gibi, bir savunma piyonuymuş gibi karşılayabiliyorsunuz. Özellikle işte şahın B7'ye çıkardığınızda, kırdığınızdaki varyantlarda mesela hem B hattında bir açılma olabiliyor, hem bu çaprazda bir açılma olabiliyor ve siyah şah bazı sıkıntılara uğruyor o konumlarda. Şimdi şah B8'de o konumlara uğramamış oldu. Ama ben ne yaptım? Tabii ki şah çarpı B7'yi bir aldırdım. Neler oluyor baktım. Burada şah D1 inanılmaz kuvvetli bir hamle. Her ne kadar atı açmazı alsa da çok enteresan mesela şah D1. Şimdi fil çarpı E3 istiyorum ama fil F3, G F3'e bir de kale F3 almak istiyorum. Çünkü açarak sonuçta bu vezir burada ve kaleyi açarak ben taş düşürmeler istiyorum. Belki değirmen konumuna çevirmek istiyorum durumu. Ama vezir G2 gibi karşı kontra bir hamle var. F3 kalesi açmak istiyordum. Açamıyorum çünkü kendim açmazda kaldım bu sefer. Şahım B7'de olduğu için. Ekstradan da mesela şah B8 gibi ya ben bu açmazı kurtarayım yine aynı isteklere devam edeyim dersem de file 2 ile bu kaleye veda etmiş oluyorum aslında. Bu yüzden şah B8 gayet yerinde bir tercih olmuş James Mortimer'dan. Devam edelim. At E5 geliyor. Beyazlar o F3 baskısını artık üzerinden atmış gözüküyor. Aslında burada yavaş yavaş kafanızda bir mat teması beliriyor mu? Çünkü benim belirdi. Eğer dedim ben bu B7 piyonunu savunabilirsem ve atı C6, D7 gibi karelere gelebilirsem mat ediyorum rakibi. Ama bu o kadar uzak bir planmış gibi gözüküyor ki. Neden o kadar uzak bir planmış gibi gözüküyor? Çünkü B4'te fil var. Burada fil vezir bataryası var. F6'da at var. E3'te kale var. Yani bu siyah taşlar böyleyken Bu hayaller çok uzak gözüküyor. Ama at E5'ten sonra güzel bir kale E2 hamlesi geliyor. Siyahlardan belki de. Şah vezir. Şimdi vezir düştü mü? Atla alabiliyor muyum? Alamıyorum. Açmaz da. Fille alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Vezirle alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Yani veziri veriyorum. Karşılığında kale fil alıyorum ama oluyor. Peki fil E2 alınabiliyor mu? Bu varyanta biraz baktım. Çünkü oyunda vezir çarpı E2 alınmış. Fil E2'nin devamında şöyle bir yol bizi izlerdi. Tabii ki neden fil çarpı E2, yani boşu boşuna vermiş oluyor kaleyi. Hemen gördü zaten bazı arkadaşlar. At E4 ile şah vezir çatalı atıyor. Şah E1'e kaçıyorum. Diğer taraflara kaçtığım zaman D1, D3 gibi kaleleri F2'ye alınca tekrar çatal yemiş oluyorum. At çarpı F2. Aslında burada G4'ü alabilir miyim ara hamle dedim ama F2 atı bir şekilde G4'ü tuttuğu için şah çarpı F2 almak durumundayım. Burada ekstradan taş kazanıyormuşum gibi geldi bana. Mesela fil çarpı C3. Şimdi B çarpı C3 almak durumundayım. G4'ü alırsam fil çarpı D4 de şah çekiyor. Ardından E5'i alabiliyor. O yüzden B çarpı C3 alınca da fil çarpı E2 diyorum ki ya biraz önceden daha iyi konumda kalmadım mı ben? Bir alet daha fazla almış oldum. Fakat inanılmaz güzel hamle var. Kale B1. Bu B7 piyonu bir şekilde hiç oyunla alakası olmayan A1 karesi tarafından tutuldu. Şimdi hem C6'dan hem D7'den mat isteniyor ve siyahlar için gerçekten çok zor bir konum kalıyor. Onu söyleyeyim, yani aldığı fil pek de işe yaramıyor. Buradan geri dönelim oyuna. Fil çarpı E2'nin devamına biraz bakmış olduk. Ama vezir çarpı E2 almayı tercih etmiş Mikhail Chigorin. Fil çarpı E2'nin devamında fil çarpı E2 ve vezir istendi. At E4 şah. Şimdi burada özellikle bu konumlar insanın inanılmaz hoşuna gider. Yani açmazdaki taşı böyle şah çekiyorsunuz. Bunun hatırlarsanız şeyi de var. G4'teki fil, D4'teki at versiyonu da var. Şah D3'e kaçıyor. Bu gerçekten güzel, cesur bir karar. Şahı geriye kaçmak yerine D3'e kaçmak. Çünkü at F2'den bir çatal daha yiyorsunuz siz. Şah kale. Şah C4. Bu oyundaki en sevdiğim hamlelerden bir tanesi. Beyaz şah. Yani 3-5 hamle önceki konumu hatırlayın. Bütün taşlar beyaz şahın üstüne geliyormuş gibiydi. Beyazın sanki anlattığım mat temasını uygulamak için hiçbir fikri yok gibiydi. Buradaysa bir şekilde beyazlar o üstünlüğü kırdı ve şahını güvenli bir kareye koydu. Güvenli kare C4. C4'te gerçekten şah oyun başından beri olduğu en güvenli karede belki de. Bu da olayın şaşırtan şeylerinden bir tanesi. Fil E2'de vezir istiyordu. Vezir H6 kaçıldı. Aynı zamanda dikkat ederseniz C6 karesi bir şekilde tutulmuş oldu. Fil F3. At çarpı H1 hiç umurumuzda değil. Neden? Çünkü at D7 mat istiyoruz. B7 piyonu artık tutuldu.
C5. Sen diyor bu mat temalarına karşı ben şahımı C7'den tüyeceğim. James Mortimer. At D7. Şah ve şah C7'ye çıktı artık. Fil F4. Bir güzel hamle daha Chigorin'den. Yani üst üste o kadar fazla taktik şey var ki oyunda. Bu beni inanılmaz mutlu ediyor. Şimdi fil çarpı F4 şah vezir. Fakat fil alınabiliyor. Fil alındıktan sonra ne oluyor? At D5 yine şah vezir. Yani tahtadaki taktik temalar, taşların aktifliği, önce siyaha sonra beyaza geçmesi beni ekstra ekstra etkiledi. Şah çarpı D7'nin devamında at çarpı F4 alınıyor. At çarpı H1. Şimdi burada dikkat edersek kale çarpı H1 alabiliyor beyazlar ve oyun başında siyahların aktivite için vermiş olduğu fazla at burada beyazın üstünlüğü olarak kalıyor ve beyazlar oyunu basit bir şekilde kazanıyor. Ama beyazlar Chigorin, o zamanın en kuvvetli oyuncusu. İki defa dünya satranç şampiyonluğu maçı yapmış, kaybetmiş olsa da ve ne yapıyor? D çarpı C5. Ver fili. Fil A5'e dönüyor. B4. Tekrar ver fili. Fil C7'ye kaçınca kale D1. Dikkat ederseniz H1 atını almaya tenezzül etmiyor. Çünkü H1 atı oyunda değil onun için. O olan taşların aktivitesinden memnun. B7 piyonundan, F3 filinden, F4 atından memnun. Bu kaleyi materyal karşılığında bile olsa H1'e gidip geri dönmesi onun için bir tempo kaybı artık. Şah E8'e kaçınca da fil C6 oynuyor Mikhail Chigorin ve bu güzel oyunu aslında 27 hamlede bitirmiş oluyor. Çünkü James Mortimer burada oyunu terk etmiş. Neden terk ettiğini hızlıca bakalım. Bu şahın kaçabileceği iki kare var. F8 veya E7 kareleri. E7 karesine kaçarsa zaten kale D7 inerim ve C7'yi basitçe alıyorum. C7'yi aldıktan sonra da B piyonunun vezire çıkması açıkçası işten bile değil. Yani kale C8 fikirleriyle çıkabiliyor. Peki şah F8'e bakalım. Şah F8 de gerçekten güzel bir hamle. Ona da kale D8 var. Kale D8'e şah E7 oynarsanız H8'e alırım. Eğer fil çarpı D8 alırsanız da vezire çıkarım. Ve gerçekten güzel bir oyun oynamış olurum diyeyim beyazlar adına. Gerçekten açılışın kabus gibi geçtiği belki ardından taktik hamlelerin havada uçuştuğu bir varyantta Mikhail Chigorin gerçekten güzel bir oyun kazanıyor. Bu oyun aslında bir sözü aklıma getirdi. Kimin söylediğini de bilmiyordum. Oyun vasıtasıyla öğrenmiş oldum. Bernard Shaw'un bir sözüymüş. Bir domuzla güreşmeyin. İkiniz de çamura bulanırsınız. Ama bu domuzun hoşuna ve bu domuzun hoşuna gider diyor. Gerçekten Chigorin'le böyle konumlara girmeyin. Çünkü İşte ikinizi de yorabilir bu taktik hesaplar, işte taşların sürekli böyle bir boşta kalması, sürekli seni yoran hesaplar ikinizi de şey yapabilir, rahatsız edebilir belki bir aşamada ama bu Chigorin'in çok fazla hoşuna gidiyor ve Chigorin güzel bir galibiyet alıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.